Arkadaşlar bugün e, şehir yapma serisinin part ikisini çekiyorum. Bugün kavşak yapacağız ve hastane yapacağız. Şimdi hemen başlayalım. Yolu biraz daha uzatacağım. Kavşak yapmamız kolaylaşsın diye. Hadi yapalım. Azıcık daha uzak, yani <clears throat> azıcık daha uzak yapacağız. Şu kadar yeter. Tamam. Bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi kavşağımızı yapalım. Bu arada yanlış anlamayın ha, kavşak. Yanlış yaptık. Bir dakika ya. Ha, yanlış yapmışız o zaman. Bakayım. Oldu, tamam. Arkadaşlar şimdi burayı <clears throat> blokla kaplıyoruz. Yani yol şeyi. Bir dakika şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar artık böyle yavaş yavaş kazmak zorundayım. Çünkü oyun bug'a girmesin diye. Tamam arkadaşlar, azıcık daha kalınlaştıracağım. Arkadaşlar şu kavşağı ben hemen kalınlaştırıp geliyorum. Arkadaşlar yolu şöyle yaptım. Şimdi ortasına kocaman bir ağaç yapacağız. Hemen bitkilerden ağaç alalım. Kemik tozuyla bu sefer şeyleri de büyüteceğim arkadaşlar şunları. Şöyle. Tamam. Şimdi şu ortaya şunu dikelim. Hep büyütelim. Niye büyümüyor lan? Büyümüyor bu. Bak arkadaşlar şunu bir yapayım da. <clears throat> Arkadaşlar ben şey yapacağım. Başka yani şunları bir şuraya dikeyim. Olur mu? Olmuyor. Başka bir ağaç dikelim. Şurası. Büyük, yok, büyük orman olmaz. Çok bu. Çam. Çam ağacı dikelim. Heh. Şöyle. Arkadaşlar büyümüyor. Ağaç falan yapmayacağım ben. Şu bitkileri büyüteceğim. Tamam. Arkadaşlar yaptık. Şimdi buraya başka bir yol yapacağım. Ve yolun oraya da hastane yapacağız arkadaşlar. Hemen yapalım. Arkadaşlar şu yolu yapıp hemen geliyorum. Çünkü zamanınızı almak istemem. Arkadaşlar yolu şöyle yaptım. <clears throat> Şimdi şuraya hastane yapacağız. Şuraya arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu, şu işaretledim ama. <clears throat> Şimdi şunların hepsini bir yok edelim. Beyaz yün yapmak istiyorum arkadaşlar. Blok istemiyorum. Bir dakika buradan. Cam alalım. Normal cam alacağım. Tamam. Kapı alalım. Soğuk meşe kapısı. Sonra başka ne alalım? Başka da bir şey yok. Tamam. Yapıyoruz. Şöyle.
Arkadaşlar hastaneye şu yoldan girilmesini istiyorum. Hastane biraz küçük olacak çünkü mesafe dar, dar alanı var. Mesafeler dar. Hmm, şöyle yapalım. İki katlı yapmayı düşünüyorum aslında. Bir dakika, onun için merdiven alalım. Tamam. Arkadaşlar şu çerçeve yapayım, ben hemen geleceğim. Arkadaşlar şöyle yaptım bakın. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şu şuraları tamamlayacağız. Tamam. Şöyle bir tane yeri yaptık. Şimdi arkadaşlar bir de kırmızı yün alacağım. Buraya has hastanenin H'sini yapacağım. Kırmızı yün mü alsak? Evet, yün alalım. Şuraya ben H yazayım şimdi. H yazıp geleceğim arkadaşlar. Size sürpriz olsun. Arkadaşlar şöyle yaptım. Bakın güzel oldu. Şimdi şu kısa kenarları yapalım. Arkadaşlar ben bütün hastanenin çevresini yapayım. Böyle videoyu başlatayım. Arkadaşlar şu çatıyı yaptım. Bütün duvarları da yaptım. İçine de zemin yaptım arkadaşlar. Şimdi buraya da H yazdım bu arada. Şuradan açalım bakın. İçeride oda var. Şöyle yapalım. Kapı da koyalım. Tamam. Şimdi içine giriyoruz. Işıklandırma yapacağız ve cam ekleyeceğiz. Yani burası için küçük olabilir ama nasıl yapalım arkadaşlar? Bir dakika dur. Arkadaşlar buraya cam olmaz gibi geliyor bana. O yüzden şuraya yapacağım. Camları da yaptık arkadaşlar. Güzel gözüküyor. Şimdi içine hastalar için yatak yapacağız. Beyaz olsun çünkü hastanede beyaz yataklar var. Şöyle yapalım. Tamam. Hmm. Kazanda arkadaşlar ilaç pişiriyormuş gibi yapalım. İksir alacağız. İksirler nerede ya? Ha şurada. Nerede daha demin gördüm, nerede? Heh. Arkadaşlar şu gece görüşünü alalım. Arkadaşlar antibiyotik gibi düşünün bunu. Şimdi tam şöyle kazanlar. İçine gece görüşü iksir dolduracağız. Tamam. Arkadaşlar burada ilaçlarımız da var. Bakayım gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi buradan üst kata çıkacağız. Merdiven koyalım. Üst katta var. Oraya da bekleme salonu gibi bir şey yaparım. Bir de şuraya bir ışıklandırma koyalım. Işıklandırmamız da olsun. Nerede? Ha şurada. Şöyle. Ha, çıkıyoruz. Tamam, bir tane eksik koymuşum. Tamam. Tamam. Buraya da ışık koyalım. Cam koyacağız buraya. Her zamanki gibi. Yine koyacağız. Buraya azıcık uzun olabilir arkadaşlar. Bir dakika ya. Bir dakika arkadaşlar. Ha. Anladım. Bir dakika. Şu nasıl olacak onu merak ediyorum. Tamam ya, oldu. Oldu. İçeri girelim.
Tamam. Şuraya da bir tane yapacağız. Video azıcık uzun oldu ama yapıyoruz arkadaşlar işte. Buraya ne yapalım? Oturma alanı yapalım. Değil, bu değil, bu değil. Ha. Hmm. Şunlardan alacağım. Bir de tabelayı ha. Bir de şuradan tabela alalım. Bunları buraya koyacağım, buraya koyacağız. Şöyle bir tane koyalım. Tamam arkadaşlar, buraya bir tane. Buraya şöyle yapalım. Yine bir tane. Tamam. Bir dakika, yanlış yaptık. Şöyle düz yapalım. Bekleme alanı. Tamam. Şuraya aynısını yapalım. Tamam. Arkadaşlar hastaneyi de yaptık. Bakalım dışarıdan nasıl görünüyor, o önemli. Arkadaşlar bence gayet güzel oldu. Ben acayip beğendim. Arkadaşlar bu diğer yolları videoya bırakmak istemiyorum. O yüzden bu yolları videodan sonra yapacağım. Sonra yarın, yani bir sonraki videoda da polis istasyonu yaparız. Hadi görüşürüz arkadaşlar.